Şimdi madem hani arkadaşlarımız dedik, bizim gururumuz olan iki arkadaşımız var. Show TV Haber Merkezi'nde ve tabii SkyTürk 360 Haber Merkezi'nde muhabir arkadaşımız Burak Ersemiz ve kameraman Deniz Pirinççiler ödüle doymuyor. Van depreminde yaptıkları özel haberle gündeme damgasını vuran ikili bu kez de Metin Göktepe ödüllerinde birinci oldu. Ödüllerini Göktepe'nin annesi Fadime Göktepe'den alan ikili bu haberle aldıkları ödül sayısını da 3'e yükseltmiş oldu.
Bu yıl 15.si düzenlenen Metin Göktepe ödülleri sahiplerini buldu. Ahmet Şık ve Nedim Şener'in de katıldığı törende Show TV muhabiri Burak Ersemiz ve kameraman Deniz Pirinççiler görüntülü haber dalında birinci oldu.
Bunları, bu ödülü, Metin Göktepe ödülünü ben bu üç isim Hayat, İzzet ve İhsan için alıyorum. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Meslek hayatımın en onurlu günlerinden birini yaşıyorum. Yani ben de Metin kardeşim gibi halk için haber yapmaya çalıştım her zaman. Bu yaptığımız haber de böyle bir haberdi. Yani Fadime annenin elini almak da ayrıca gurur verdi. Ona çok teşekkürler. Çok
Yangın var abi, itfaiye haber verin, itfaiye.
Van'da yaşanan artçı deprem anında hastanede terk edilen bebekleri görüntüleyen ekip bu haberle Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Çağdaş Gazeteciler Cemiyeti'nden sonra üçüncü kez ödüle layık görüldü.
Gözünü seveyim. Neyse, elektrik var Deniz.
Muhabir Burak Ersemiz ve kameraman Deniz Pirinççiler ödüllerini Metin Göktepe'nin annesi Fadime Göktepe'den aldı. Anne Göktepe'nin söyledikleri ise herkesi duygulandırdı.
Bugünü her zaman bekliyordum. Yani Metin böyle arkadaşları görmek istiyorum böyle toplandığımız yerde. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun. Hepiniz benim için Metinsiz.
Evet sevgili arkadaşlarımız Burak ve Deniz'i bir kez daha tebrik ediyoruz. Yüz akımız oldular diyelim ve Hüseyin'e dönelim bakalım hava durumunda bugün neler.